Düzenleme bundan ibarettir. Var olan bir uygulamanın pandemi sona ermediğinden dolayı tekrar uzatılabilmesi için hükümete yetki verilmesi. Evet, başka soru?
Efendim bu yapılandırma bir de büyüklük olarak bir rakam vermeniz mümkün mü?
Büyüklük olarak ne kadar bir ekonomi?
Arkadaşlar bununla alakalı tabii farklı farklı kurumların alacakları var. Farklı idareler var, farklı birimler var. Ee, yaklaşık beş yüz milyar lira gibi bir rakam burada telaffuz edebiliriz.
Başkanım, e,
Evet. Değerli arkadaşlar, tabii farklı farklı kurumlardan olacağı için şu an itibariyle o anlamda alacağın miktarını ölçebiliyoruz ama net olarak o rakamı sizlerle paylaşamıyorum şu an için. Çünkü sadece bu S G K veya gelir dairesi değil, az önce söylediğim gibi belediyeler var, kredi yurtlar var. Yani pek çok alan olduğu için vatandaşlarımızın önemli bir kısmını ilgilendirdiğini düşünüyoruz.
başkanım İYİ Parti'de yaşananları nasıl değerlendiriyorsunuz? İYİ Parti'de Ümit Özdağ'ın İYİ, İYİ Parti İstanbul İl Başkanlığı'na yönelik iddiası vardı. Buna ilişkin değerlendirmeniz olur mu?
Ee, ya bu tabii bizimle alakalı bir mesele değil, İYİ Parti'nin kendi e, bir meselesi. E, fakat tabii burada iddia sahibi İYİ Parti'nin genel başkan yardımcılığını yapmış parti kurucularından Ümit Özdağ. Bu iddianın muhatabı İYİ Parti'nin İstanbul İl Başkanı, daha önce de bu kayyum atamalarına itiraz eden ve şimdi de FETÖ iltisakı ile ilgili e, Ümit Özdağ tarafından hakkında iddiada bulunan bir kişi. Dolayısıyla bu parti içerisindeki bir, kendi işlerindeki bir tartışma. E, bunun şu an savcılıkla alakalı bir ayağı olduğunu e, biz de takip ettik. E, savcılığa bir suç duyurusunda bulunulmuş. Dolayısıyla savcılık bunun detaylarını araştıracaktır. E, bir operasyondan bahsediliyor. Farklı farklı yerlerde e, bu anlamda bize bazı atıflar yapılıyor. Bunların hiçbirini kabul etmemiz mümkün değil. Şimdi eğer bir operasyon varsa operasyonun e, o zaman operasyonu yapan genel başkan yardımcıları, muhatabı il başkanları. Dolayısıyla bizi bu tartışmaların içerisine çekmelerine asla müsaade etmeyiz. E, İYİ Parti'nin daha önce de söylemiştim, bir kimlik bunalımı yaşıyor. Burada H D P ile işbirliği yapmak isteyenlerle buna karşı çıkmak isteyenlerin bir mücadelesi bu. E, bu il başkanı da zaten bu kayyum atamalarına tepki gösterip e, H D P aslında destek çıkan bir isimdi. Dolayısıyla bu iki grubun arasındaki mücadele olarak biz görüyoruz. E, ve eğer bir operasyondan bahsediyorlar, eğer operasyon diyor, arıyorlarsa kendi genel başkan yardımcılarına, bu iddianın sahiplerine bakabilirler. Dışarıda aramaya e, aramaya lüzum yok. Kendi işlerinde e, bu operasyonu yapanları bulabilirler. Eğer çok fazla bu iddiayı dile getireceklerse bu operasyonu yapanları da açıklamak zorundadırlar diye düşünüyorum.
Efendim bir de Hobi Bahçeli konusu var. Buna ilişkin de Çıkabilir gibi bir durum, daha doğrusu böyle bazı iddialar ortaya atıldı. Doğru mudur? Böyle
Değerli arkadaşlar, bu hobi bahçeleri meselesi, bunlar biliyorsunuz birinci sınıf tarım arazilerinin üzerine yapılan, ruhsatı olmayan, imarı olmayan, planı olmayan tamamen kaçak yapılar. Zaten bunlarla alakalı ilgili yerel idarelerin işlem yapması gerekiyor. Bunlara cezalar kesiliyor. Bunlarla alakalı mevzuatımızdaki hükümler şu an e, belediyeler tarafından uygulanması gereken meselelerdir. Dolayısıyla şimdi düşünün, yüz dönüm bir tarım arazisini düşünün. Bir emlakçı ya da bir organizatör geliyor. Bu yüz dönüm araziyi alıyor. Bunu beş yüz metrekare e, alanlara bölüyor. Sonra buraya üyeler yapıyor. Yani mevcut mevzuatımızı e, hülle yoluyla etrafından dolanarak e, bu birinci sınıf tarım arazisini yapılaşmaya aslında açıyorlar. Ve bunu alan vatandaşlarımız tapusu olmadığını biliyor. İmarı olmadığını biliyor, izni olmadığını biliyor ve bunun hukuk dışı olduğunu herkes biliyor. Bunu yapanlar da biliyor. Dolayısıyla bunu alanlar da biliyor. E, bu açıdan yerel yönetimlerin işlem yaptıkları var, ceza kestikleri var, valiliklerin işlem yaptıkları var. Dolayısıyla bunlar sanki hukukiymiş de yeni bir düzenleme getiriyormuşuz gibi bir algı oluşturmaya çalışıyor. Bu kesinlikle doğru değil. Bunlar zaten yasak yapılar, hukuki değiller, e, kaçak yapılardır. Ve bunu yapanlarla alakalı da bir çalışmamız var. Yani sadece bunu alan değil, bu işin de arz tarafı var. Bu işin arz tarafını yapanlarla alakalı da bir çalışmamız yürüyor. Bununla alakalı da bazı yaptırımlar getirmeyi düşünüyoruz. Bunun üzerinde çalışıyoruz. Eğer yetiştirebilirsek e, talep tarafı değil arz tarafını sağlayanlarla alakalı da yaptırımlarımız olacak.
Örneğin efendim hapis cezası da var mı?
Çalışıyoruz üzerinde değerli arkadaşlar. Bittikçe sizlerle paylaşacağız. Çünkü eğer tarım arazilerimize sahip çıkmazsak, bu arazileri korumazsak gelecek nesillerin e, bir anlamda aslında hakkına girmiş oluruz. Ve burada maalesef planlı alanlarda bunu yapabilirler. Belediye, belediyenin planladığı alanlarda bunu yapmalarında bir engel yok. Ruhsatlı alanlarda yapmalarında bir engel yok. Tarım arazilerinin dışında e, bunu yapmalarında bir engel yok. Ama geliyorlar, tarım arazisi imara açık olmadığı için, ucuz olduğu için buraya giriyorlar. Ve buradan birileri para kazanacağım diye bizim tarım arazilerini bu tip yapılaşmaya açmalarını asla müsaade edemeyiz. Toplumun bu anlamda büyük bir tepkisi söz konusu ve hepimizin bu noktada hassasiyet göstermesi gerekiyor. Tarım arazileri ülkenin geleceğidir. Bunları korumamız gerekiyor. Peki değerli arkadaşlarım, başka sorunuz yoksa hepinize teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. İyi çalışmalar.